Aman pazar ne kalabalıktı, ne kalabalıktı. Aman iğne atsan yere düşmez. Ay, ne? Akşam bir ıspanak yapayım. Ama ne bu ne? Bu ne ki? Yok be. Ama ne? Rüya mı görüyorum ki ben yoksa? Yok ya, gerçek olamaz. Daha sabah yıkadım ben bulaşıkları. Ama ne gerçek? Aman şu bulaşığa yalaşığa bak. Pelinsu! Kazım! Şevket! Ne ettiniz la evde? Orduyu mu doyurdunuz la? Naletle! Bu bulaşık ne? Tüh! La belanızı versin be. Daha sabah yıkadım. Nasıl yığıldı bu bulaşık? Nasıl yığılıyor ki be ne? Aman şu bulaşığa bak. Püh, naletle, püh. Daha sabah koyduğum su duruyor burada. Yemin ediyorum var ya, bunlarla başa çıkılmaz naletle. Bak, kim bilir eve gene kimi götürdünüz? Nasıl sütümün naletleri ha? Nasıl olsa Şaziye yıkar şimdi, nasıl olsa yıkar Şaziye. Daha su duruyor, buz gibi su. Lan sütümün naletleri. Şu vaziyete bak be. Biri gelse, biri görse ne demez ha? Şaziye'nin evi bok götürüyor der. Ah ah. Şu hale bak, şu hale. Nasıl çıkacağım? Bu bulaşığın içinden nasıl çıkacağım ben şimdi ha? Ha? Nasıl çıkacağım ha? Yi iç ko, yi iç ko, yi iç ko naletler, yi iç ko. Püh. Bıkıverdim gayrık be. Vallahi bıkıverdim be. Yıkamaya be. Yıkamayacağım bulaşığınızı bulaşığını. Yiyen yıkasın. Sizinle mi uğraşacağım be? Ha? Sizinle mi uğraşacağım? Yeterse yeter gayrık be. Ben de insanım be. Acın be, acık da bana acın be. Ne çekilmez çilem varmış be. Allah Allah.